Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Buse ablamla beraber bir oyna oyna bir şeker sakızı 2 oynayacağız. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Rekoru herhalde 29 bildiğim kadarı.
Sen geldin.
42 leveliniz değil mi abla?
Orada
Bazen takılabiliyorum bu oyunda. Güzel bir oyun. Çok güzel bir oyun. Bende yüklü.
Canım. Götünü korkuyor.
Evet, 25 levelmiş arkadaşlar.
Oğlum Türkçe çalıyor ha, roman havası çalmıyor.
Şu anda Buse ablam oynuyor, ben çekiyorum.
Bunlara
Evet arkadaşlar, 50, 55 dar 55 22 hamle kalmış. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.